E, harfler tek başına bir şey ifade etmez dediniz hocam. Yani bir hani siz de zikrettiniz, şeyde de geçti. Yani bir araya gelerek kelime oluşturur, kelime mana.
Mana oluşturur.
Bir önceki bölümde de harfi mukattalardan bahsetti hocam. Ama onların bir anlamı yükledi.
Var. Var.
Şimdi
<laughs> Şimdi burada genel manada, peki burayı da iyi sordun, güzel ayıralım. Şimdi harflerin A dedik ya da B dedik ya da Arabi harflerle işte B dedik, Elif dedik. Ee, umum halk içerisinde bu harfler tek başına söylendiğinde bir mana ihtiva etmez. Ehline göre, tasavvuf ehline göre harflerin de bir manası vardır. Tabii ki bunu Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekke'nin birinci cildinde harfler ilmi kısmında açıyor. Her bir harfin ihtiva ettiği kendine münhasır manası var. İlişkide olduğu bir alem var. Çünkü harfler de bir ümmettir diyor. Ümmet olması hasebiyle nasıl ki bu insanlar içerisindeki ümmette, nasıl ki insanlar içerisinde bir şeyleri yapmak, bir araya getirmeye çalışan insanlar olduğu gibi, bir şeyleri yapılan şeyleri ayrıştırmak için uğraşan insanlar olduğu gibi, harflerin de işte bir araya getirmeye çalışanı, ayrıştırmaya çalışanı.
hmm,
Yani ümmet olarak düşün, bir ümmetin nasıl ki bu ümmetin askeri var, jandarması var, polisi var, şusu var, busu var.
evet. Harflerin de.
Harflerde de bu var. Dolayısıyla her bir harfin yaratılmış alemde tesir ettiği alan var. İşte falanca harf diyor mesela şehadet aleminde tesirlidir diyor.
Hmm.
Falanca harf diyor e, e, melekut aleminde tesirlidir diyor mesela. Bu manada bakıldığı zaman harfler bir mana ihtiva ediyor.
Nitekim geçen bölümde yine hani on dört e, peygamberden
Elbette. Evet, hurufu mukatta ile Kur'an-ı Kerim'de geçen bu harflerin tek tek yazılmış harflerin de kendilerine münhasır bir mana ihtiva etti. Bir ilimleri ihtiva etti. İlgili ola, olduğu bir e, boyutların ya da alemlerin e, tesirinin, te, alemlerde tesir açığa çıkardı, çıkardığını anlıyoruz harflerinde. Bu manada bakıldığında özelde harflerin kendine münhasır bir derinliği var tabii ki.
Evet.
Fakat umum arasında ifade ederken, anlatırken diyoruz ki harf tek başına bir mana ihtiva etmez.
Evet. Bir araya gel.
Harfler bir araya gelecek ki kelimeyi oluşturacak. İşte o zaman bir mana yüklenir ki o kelimeyi zikrettiğimizde karşımızdaki beyninde o manayı canlandırsın. Bu manada söylüyoruz yani.
Evet.
Tabii. Özelde tabii ki harflerin kendine münhasır manaları var tabii ki.
Eyvallah.